Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir söz vermiştim ben. Böyle Birleşik Devletler'le savaşmak, savaş yapmak. Öyle bir söz söylemiştim öbür videomda. Onda da nasıl bir şeydi? Nasıl bir şeydi? Ha, bu arada 800 like. Evet, gittikçe artıyor like'larımız. Artmıyorsunuz. 3 o 4, 3 o 6. 3 o değil de bir tane 6 olsa. İşte 10 like. 50'den başladık. 50 de az. Size de orada 10 like falan istiyorum. 50 o kadar fazlaymış ya. Biz bir belirli bir yer. Şimdi bir kere oynadığımda şunu oynayacağım demiştim. Toprağa değdim mi direkt ölüyoruz. Şimdi ben bununla bayağı bir geliştim. Bu da bir mod tabii ki. Bunu kim yapabilir ki? İşte öyle. Ölürseniz bir daha başlayacağız. Bir daha ben buna bir ev yapmıştım. Küçük. Geçici süreliğine. Çölde başladık. Bunun bir sebebi varmış demek ki. Evet. Bakın hatta size bir göstereyim, başladı. 750 like atmayı unutmayın. Atmayı unutmayın bakalım orada. Atmayı unutmayın. Atmayı unutmayın. Atmayı unutmayın. No, no. Diye göstereyim mi? Hadi bismillah. Aa. Heh. Gördüğünüz gibi böyle ölüyoruz. Dışarımıza taşa değince de sadece çimen. Yeşil bir şey bir de dokununca ölüyoruz. Hep yeşil dokunduğum şey ölüyoruz. Şimdi neden? Ben hepsine basıyorum. Nasıl öldüm ben ya? Oha. Geldik burada sandım eşyalarım var. Bayağı maden yaptım. İki tane demirim var. Taşlarım var, taşlarımı harcadım tabii ki. Üstümüzü daha kapatmadık. Daha o çağa geçmedik. Demir çağına geçtik. Daha o çağına geçmedik. Demir çağına geçmiş sayılmayız. Sizce bende neden bu kadar fazla şey var? Ya benim karşıya gitmem lazım. Bak şöyle yapıyorum. Ben aklıma böyle bir şey geldi. Böyle yapınca böyle yapınca bir şey olmuyor tabii. İlla diyor ki oyun, git şurayı. İlla diyor ki bu mod, git şurayı. Üçlü üçlü falan yap diyor ya, yemin ederim. Sonradan gör.
Aa, orayı da kapatayım. Ben buradan bir yol açıyorum ben. En baş. U, F, B, G, B, D, B. Hayır. Heh, tamam. Ben buradan geliyorum. Ay ben unuttum ki. Atladım. Sonradan görme serimize hoş geldin. Minecraft'ta yapılacak şeylerden sonradan gördüm. Nasıl mı? Size Minecraft'ın hilesini göstereceğim. Kısacası çok basit bir hile. Gelin yaklaşın buraya. Şuraya git. Kazıklandık. Bize topraklı bir yer lazım. Burası çok güzel. Burayı iyice bir kazıyorsunuz. Altınıza şöyle bir geçit yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hile yaptık. Tek blok boyundayız. Farkındaysanız. Neyse çok boş yaptık. Evet bunu da bilmeyenler varsa öyle bir seriyle çekeceğim. Madenin içinden çıkamayacağım. Çok şey tecrübe gibi. Ya bana niye tükürüyorsun ya? Tükürdü. Tükürük yememek için sonradan görmeye yaptım. Bak şimdi sonradan görme dediğim için bir tane bir şey yaptık şimdi sonradan görmememiz için. Ben buraya kendime çok güzel bir alan yapmazsam benim adım en adi değil. Küfür yok bizde. Hop şurayı açtık açtık açtık. Gördüğün gibi burada çok güzel bir alan yaptım. Hangi hangi? Buradan gideceğim. Şimdi dörtlü bir yol karşılayacak. Dörtlü bir yol karşıladıktan sonra evet öyle böyle. Şöyle bir şart koydum. Ölmemeye çalışacağım. Ölürsem video biter. Evet like atmayı unutmayın. Yorumlara başka bir şey. Ölmemeye çok dikkat göstereceğim. İkili lazım. Ölmeye garanti, ölmemeye garanti, ölmemeye garanti, ölmemeye. O ölüyordum. Bu arada yanlışlıkla mı şey almışım. Sonradan gör. Evet şuradan bakmam lazım. Bir saçmalık bir şey deniyorum ama. Uy. Sektim resmen. Bu kadar mı fark eder? Sektim resmen. Bu kadar mı fark eder? Ben niye sandıklarımı, ocağımı almam sandıklarım değil de. Ben niye Video bitti. Evet. Evet. O eti alamazsam. Kaybolursa alamadan. Kaybolursa alamadan ben o eti. Video biter. Sonradan görme serimize hoş gelmedi.
Hop. Hop hop hop. Hop, çok güzel bir parkur yaptım. Neredeyim ben? Arkadaşlar bu arada parkur gelmesini istiyorsanız 700 like. Evet, alırsam video devam eder. Böyle çılgın hareketler yapmayacağım. Yapma böyle bir çılgın hareketler. Yeah. Sonradan görme. Şimdi hoş geldiniz. Şurada bir yatağı olması gerekiyordu ya. Neyse ben biraz ağaç kazmam gerek. Ağaçlara gidene kadar içim çıkacağına eminim. Odunumuz az. Evet. Videomuz bu kadardı. Görüşmemek üzere. Tabii ki daha var. Ben dedim uzun, uzun tutacağım diye dedim ben o videoda. Dedim mi hatırlamıyorum ama ben yine de uzun tutabilirim. Arkadaşlar bu arada Hello Neighbor şey gelmesini istiyorsanız bir 50 70 Hello Neighbor kısaca Hello Neighbor videosunun gelmesi ve Hello Neighbor videosu gelmesini istiyorsanız 150 like. Bakın bak düşürdüm 150 like. 150 like. Değil tabii ki. 300, 500, 600, 700, 800, 900, 900'e daha gelmedik. Binlere geldim mi çok güzel bir şey yapacağız. Ben bir 100 aboneye ulaşamadım. Videomuz bu kadar. Görüşürüz. Evet. Bunu kısa çekmek istedim. Uzun tutmayacağım. Diğer şeyde biraz bir videoya gelebilir. Görüşürüz. Like atmayı.